Aa, öncelikle tüm oyunları seviyoruz yeniden. Aa, üyelerine merhaba. Aa, bugün sizlerle birlikte oyunları seviyoruz yeniden hmm, daha hızlı bir şekilde böyle bir saat internet browser'ını açmadan direkt masa üstüne uygulamaymış gibi gelip direkt açmayı göstereceğim. Ee, bu yapacağımız Google Chrome'da oluyor. İlk başta grubumuza yerine giriyoruz. Facebook, facebook nokta com slash group slash oyunları seviyoruz yeniden. En sağda yıldız yanında üç tane çubuk gibi bir şey var. Onu tıklıyoruz. Aşağılarda gördüğünüz gibi araçlar var. Araçlar geldiğimiz solda bir tane de menü açılıyor. Orada uygulama kısa yollarını oluştur var. Oraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi masaüstü baş ee, şimdi kapatacağım, istemiyorum diyor çubuğunu sabitlemesi. Siz seçin. Sadece masa üstüne açacağım ben video çekeyim. Her neyse.